Arkadaşlar merhaba. Yeni bir video ile karşınızdayım. <clears throat> Bu videomuzda Bosch'un kurutma makinesinin kurutmamasıyla alakalı video paylaşacağız. Daha doğrusu önce makinenin biraz sıkıntılı bir makina. Müşteri mağdur olmuş. <clears throat> Bunu bir spotçudan almış. Onunla alakalı önce bir giriş bilgisi paylaşayım. 11.000 liraya alıyor arkadaşlar bu kurutma makinesini. 11.000 TL. Para veriyor, alıyor. Hatta biraz daha fiyatı düşsün diye gidip kendisi alıyor 11.000 liraya. Daha da yüksek söyleniyor fiyat normalde. Gidiyor kendisi alıyor. Makina test ediliyor. Şu şekilde test ediliyor. Fişe takılıyor. Kazanın döndüğünü görüyor. 10 dakika 15 dakika. Ondan sonra parayı veriyor. Makineyi alıyor. Geliyor eve. Takıyor. Makine kurutmuyor. Vatandaşa arıyor. Böyle böyle diye. Bir usta gönderiyor. Usta geliyor, bakıyor makinenin sağına soluna. Ben diyor bundan anlamam diyor. Geri gidiyor. Ondan sonra biraz da problem yaşıyorlar. Geriliyorlar. Sesler yükseliyor falan. Ondan sonra vatandaş da nalet ediyor makineyi. Ondan sonra YouTube'da bizim videomuza denk geliyor. Ondan sonra konuştuk, görüştük, getir dedim abi bir bakayım nedir ne değildir. Getirdi. Ondan sonra <clears throat> aldığı parayı, kaç paraya aldığını, olayın nasıl geliştiğini falan anlatınca abi dedim kim bu vatandaş? Şunun numarasını bir ver bakayım dedim. İşte şu şu spot. Ondan sonra numarasını verdi. Rehbere baktım. Rehberimde var mı diye. Rehberimde yoktu. Ondan sonra aradım. Dedim selamünaleyküm. Aleykümselam, konuştuk. Dedim abi böyle böyle bir dedim kurutma makinesi satmışsın. Ben dedim Gülbahar Teknik Beyaz Eşya Servisi. İstanbul'da dedim Pendik'teyim. O da Dudullu Ümraniye tarafında bir arkadaş. Dedim abi dolap kurutma makinesi sıkıntılı. Ben dedim hani baba mesleğimiz bu. Vatandaş bulmuş beni, YouTube'da videolar paylaşıyorum. Getirdi makineyi. Söktüm hani bir bakmak için neden diye. Motorun basınç borusunda, hatta şöyle göstereyim. Benim o videoda bahsettiğim o videoda şeyden bahsediyorum ben. <clears throat> Bunlarda bu kompresörlü kurutma makinalarında şeyden kaçak oluyor. İçeride evap dediğimiz ısınmanın, soğumanın gerçekleştiği bir alan var. Orada çürümeden dolayı boru deliniyor ve gaz kaçağı içeriden oluyor. Bunda söker sökmez orası dikkatimi çekti. Basit de bir iş olabilir. Eğer sadece orasıysa. Cihazın yarın şeyini yapacağım.
Oranın kaçağını bulacağım. Kaynağını yapacağım. Gaz vereceğim. Motorda zarar görmediyse inşallah randımana girecek. Uygun da bir fiyat söyleyeceğiz. Hem o vatandaşın işi görülsün hem bu vatandaş mağdur olmasın diye. İki tarafta. Adam biraz konuşunca abi ne gerekiyorsa bak, yap. Hani üstlenecek. 11.000 lira almış çünkü. Yani üstlenmese bile yarı parasını en azından alacağım ondan. Böyle bir olayla karşılaştık. Adam yani umudu kesmişti. Aradık. O da izah edince abi böyle böyle adam hani vatandaşla alakalı bir şey değil. Alalı daha bir gün olmuş. Diğer gün hemen makine arızaya geçmiş. Söktüm motorun basınç borusu, yani vatandaşın hiç taşırken zarar veremeyeceği bir nokta. Zaten öyle ezilme, büzülme, zarar görme de yok. Ama borunun dibinden böyle bir yağlanma var. Bu da gaz kaçağının oradan olduğu anlamına gelir. Daha evvel, önceden olan bir şey. Bunun zaten motoru da değişmiş belli. Yetkili servis değiştirmiş. Borunun sivop bağlantısı yetkili servisin bağladığı bir sistem. Onu yetkili servisin değiştirdiğini anlıyoruz. Ama yine motorla alakalı, borunun kaynağıyla alakalı belki o zamandan beri bir problem vardı. Vatandaşın belki spotçunun da aldığı kişi bu problemden dolayı satmış olabilir. Cihaza gaz basılıp kontrol edilmiştir. Çalıştı, soğuttu, ısıttı, kuruttu. Ondan sonra sattılar. Belli bir zaman geçtiyse eğer tezgahta da beklediyse tekrar gazı kaçmıştır. Ama kaçak tespit edilmediği için çözüm değil gaz basmak. Kaçağı bulmadan gaz basmak çözüm değil. İnşallah gördüğümüz yerdendir. Başka bir problem yoktur. Gördüğümüz yerde evet sıkıntı var. Şimdi onu bakacağız, yapacağız. Dediğim gibi yarın öğlen videoya zaten eklerim onu da. Sökeceğim. Yapım aşamasında da ek yaparım, ilave ederim. Bu şekilde bir video girişi oldu bu. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Şimdiden söyleyeyim. Zaten bu videoyu izliyorsanız da eklemesini de yapmışımdır. Hadi videoya geçelim. Kurutma makinamız gaz kaçağından dolayı geldi. Çok basit bir yerdeydi gaz kaçağı. Problemi çözdük. Şu anda makine testte. Gaz kaçağı da fabrikasyon sensörün takıldığı boruyu ana boruya kaynatıyorlar. Kaynağın dibinden fokurdamalar vardı. Onu da zaten videoya koyarım. O şeyi de çektim. Kaçak anını. Şu anda içindeki gazı, havayı komple boşalttık. Parçayı olması gereken yerden söktük. Kaynağını yaptık. Yan tarafa tekrar kaynağını yaptık, tutturduk. Gazını verdik. Makine şu anda testte. Motor devreye girdiği zaman 3400-3700 arası amper çeker, watt çeker. Şu anda yükte Çekmesi gereken wattı da çekiyor. Motorun performansı da güzel, zaten onu da test ettik. Kaçağı yapmadan önce içerisine gaz verip bir kurutma yaptırdık. Çok kılcal bir kaçak olduğu için bir yıkama iki yıkamada problem olmuyordu. Motorun performansına da baktıktan sonra işlemlerimizi yaptık. Makine şu anda hazır. Testten sonra toplayıp vatandaşa teslim edeceğiz. Gülbahar Teknik Beyaz Eşya Servisi. Arızasız günler dilerim.